O yüzden şu an çok iyi durumda değilim. Yayın yapamıyorum. Olabildiğince uzanıyorum. Oturamıyorum kıçımın üstüne. Ayakta. <laughs> Ama bu arada boydan görmek isterseniz o kadar kilo verdik. Bir boydan bir bakıverin ya. Nasıl olmuşum? Hala şişkoyum ama eskisi kadar değil. Eskisi kadar değil. <laughs> Biraz daha, bir otuz kilo daha. Bir otuz kilo daha. <laughs> Böyle otursam acımaz herhalde. Evet. Şişkoluk bu değil. Bu ya, hala şişkoyum. Şişkoyum canım. Şimdi ben neden hasta hasta kalktım yayın açtım? Müziği çok azaltayım mı? Böyle arkadan gelsin. Ee, biliyorsunuz Twitch'ten bizimle ilgili datalar sızdırıldı. Bu sızdırılan dataların içinde ne kadar para kazandığımız da yazıyor. Ee, ben oradaki rakamı açıkçası açık ve net söylüyorum. Şunun sesini bir kısacağım. Açık ve net söylüyorum. Ben oradaki datada benimle ilgili yazan para gerçekten kazandığım para mı değil mi bilmiyorum. Yani oturup da dashboard'umu açıp acaba hakikaten orada yazanlar doğru mudur diye oturup incelemedim. Ama yüz yirmi gigabaytlık bir data. Eski veya yeni Twitch datası olduğu belli. Sızdırıldığı belli. Ee, ya da çalındığı. İkinci bölümünün geleceği söyleniyor. Ee, birinci bölümünde kullanıcılarla ilgili, özellikle yayıncılarla ilgili pek çok bilgi sızdırıldı. yüz yirmi gigabaytlık bir dosya bu. Size biraz lore anlatacağım arkadaşlar. Lore anlatacağım. O sızdırılan da sanırım üç yıllık gelirimizmiş. Emin değilim. üç yıllık gelirim o kadar mı? Ona da, ona da emin değilim. Ben o kadar para kontrolü çok iyi olan bir insan değilim. <laughs> Çünkü benimle çalışanlar bilirler, ben para kontrolü o kadar kaliteli bir insan değilim. Yani nereden para gelmiş, olmuş mu, gitmiş mi, yapmış mı falan. Çok beceremem yani. Ee, unuturum yani. Beni ararlar ajanslar, ya Ahmet Bey faturamızı kesin de size paranızı gönderin falan derler. Beraber çalıştığımız ajanslar. <laughs> Parayı görünce tanımıyor. <laughs> Öyle salak bir huyum var benim. Ben işi yaparım, parasını unuturum. Neyse. Ee, ama doğru olma ihtimali çok yüksek, onu söyleyeyim. Yani o kadar datayı kimse götünden uydurup da yazamaz.
Biraz lore anlatayım. Şöyle bir olay olmuş. Knight Online'da kişiler veya guildlar, klanlar birbirlerine girişmişler. Bunlar da demişler ki <laughs> Bunlar da demişler ki abi biz bu adamları nasıl bitiririz? Abi işte bu yayın da açıyordu. Çok teşekkür ederim Kemal. Bunlar yayın da açıyordu. Bakalım Twitch'in geçenlerde datası sızdırıldı. Bakalım bunların datasında ne var? Data ya da data içinde bunlarla ilgili ne bilgiler var diye bakmışlar. Abi şunu görüyor herifler. Bir bakıyor Knight Online yayıncısı işte iki yüz izleniyor, üç yüz izleniyor, kaç izleniyorsa artık. Bir bakıyor adam. Lan diyor bu adam beş bin dolar, altı bin dolar bitten geliri var. <laughs> Lan iki yüz izleniyorsun. beş bin dolar bit demek beş yüz bin bit demek. beş yüz bin. beş bin dolar bit kazancı demek ki beş yüz binden de fazla. Çünkü bir kısmını Twitch alıyor. Değil mi? Bir kısmını Twitch alıyor bunun. Sözleşmene göre değişiyor işte. yüzde yirmiye yüzde seksen mi bilmem neyse artık bilmiyorum. Bitin tam olarak bilmiyorum. beş bin dolardan fazla fazla bir bit gelirin olması lazım. Lan siktir git. Sen kimsin de bu kadar bit kazanıyorsun? Bir kere bit Türkiye'de çok tercih edilen bir yöntem değil zaten. Biz donate'i daha çok tercih ediyoruz. Ben de şu an donate'ler bozuk olduğu için maalesef e, donate atamıyorsunuz. <laughs> O yüzden bit atıyorsunuz sanırım. Çünkü e, bit astarından pahalıya geliyor. Bit astarından pahalıya geldiği için Türkiye'de biz çok e, tercih etmiyoruz biti. E, ve karşılaştırdığımız zaman yani adamların arasında Shroud'dan fazla bit, sadece bit geliri Shroud'dan fazla olan var. Abi sen kimsin ya? Bir